Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok ilginç bir yer gösteriyorum. Siz de bunu öğrendiğinizde gerçekten çok şaşıracaksınız. Avrupa'da Hristiyan kültüründe şuradaki mezarlıkların bazı anlamları vardır. Şu kadın figürü Cebrail'i temsil ediyor. Cebrail'in Azrail'in önünde durup onların canını almaması için kendini feda etmesini temsil ediyor diye düşünüyoruz. Böyle ifadeler var. Gördüğünüz şu iki insan, iki aşık birbirlerinden ayrılmaması için Cebrail Azrail'e yalvarmış ve onun canını almaması için Cebrail melek kılığına, e, insan kılığına bürünüp yeryüzüne inmiş ve şu kalp işareti de lütfen sevenleri ayırma şeklinde bir figüran, bir sembol oluşturmuş arkadaşlar. Şu gördüğünüz mezarlıkların çoğu da zaten Hristiyan mezarlığı. Şu karşıda da şeytanı figür eden ee, bir tane keçi yapıtı var. Evet, görüyorsunuz şuradan. Çok yakından gö- göstermek istemiyorum. Evet, orada gördünüz. Evet arkadaşlar. Şimdi dolaşalım bir mezarlıkları. Bakalım bir. Şu tarafa gelelim. bin sekiz yüz seksen dört bin dokuz yüz elli iki yılları arasında yaşamış olan Hendrik Cornelis Hudson'ın mezarlığı, William Hudson'ın annesiymiş bu arada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mezarlar bu şekilde. Çok ilginç ama çok düzenli. Daha da tarihi bir mezarlığı gösteriyorum sizlere arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani üzerine artık zaman kavramı kaldırılmış diye düşünüyorum. on sekiz Şubat bin sekiz yüz yetmiş yedi yılında doğup yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yetmiş birde ölmüş olan Albertus Bottinga, yani Mein lieber Mann şeklindeki notunu da görüyoruz. doksan dört yılında da kendisi zaten mezar yapılmış buraya. Unutulmuş bir mezar daha, Hristiyan mezarlığı. Bu şekilde arkadaşlar burası. Şurada size ta-, daha tarihi bir yer göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar, bin sekiz yüz doksan dört bin dokuz yüz yetmiş yedi taş koymuş arkadaşlar. Mezar artık yok olmuş. Düker'in mezarlığı. Evet. Şöyle mezarlıkları bu şekilde dolaşırken size göstereyim dedim.